Evet. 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 Emrah bey evet. nasılsınız? Cenk Cenk'e çok teşekkür ederim. Sizi mutlu oldum. Evet. ondan sonra e, sizler benim çok eski arkadaşlarımsınız. Evet. benim bu eee Diyalmu'daki yolculuğumda birçok şeye şahitsiniz. Evet. Onlar evet. ötürü sizleri gördüğü çok memnun oldum. <laughs> Biliyorum soru soracaksınız ama sorulara cevap vermeyeceğim. Hiç sizler tarzınız ya, zaten hiçbir zaman evet, vermiyorsunuz. Yok. Evet yani şey e, Arzun benim ben öyle bir yapıda değilim yani. Ben daha çok işlerimle, e, projelerimle, gündemde e, evet. olmayı ya da işinde e, işimle ilgili piyasada olmayı tercih ederim birisi. Müziğinizi mi konuşulmayı seviyorsunuz kendinizden çok? Efendim. Müziğinizi mi? Yani yaptığınız işin mi konuş, konuşulmasını daha çok müzikten daha ziyade. Yani, mi konuşulmayı seviyorsunuz. Benim işim konuşulucuym. Benim bir lafım vardı. Aslında bunu kullanabiliriz. Siz susun, işiniz konuşsun. Evet. Değil mi? Meslek diyorsun, o planda olsun. Tabii, insanın yani yap, yaptığımız e, e, işin e, güzelliği şu da hani çok fazla her zaman e, yapılan bir iş değil yani şarkı olsun, müzik işte, ben diziler, filmler bunların hepsi periyodik zamanlarda hazırlanan işler olduğu için hani zaman zaman olan işler öyle, her zaman Sabah uyanıp akşama yapılan bir iş değil yani. Hı. Peki bu aralar hayat nasıl gidiyor sizin için? Neler yapıyorsunuz özellikle? Aktivitelerinizden bahsedelim. Yeni yeni, yeni, yeni projeler var. İşte o projeleri zaten yakında duyacaksınız. Aslında sürprizler var ha, ama sürprizler şimdi var. bir şey söyleyemem. Asla Peki, sormayın nedir, nedir diye. Bir, bir süredir hani müzikten uzaksınız sanıyorum. Ee, yani zor olmadı için yani müzikten, müzikten? Ben müzikten mi? hiçbir zaman kopmadım ki. <laughs> ben kendi şarkılarımı, kendi bestelerimi, ve e, e, bugüne kadar zaten yaptığım şarkılarım ortada. Ee, hiçbir zaman müzikten kopulmaz. Müziği bırakamazsınız yani. Müzik böyle bir şey değil. Bırakılacak bir şey değil. değil mi? Hayır değil. Ben hiçbir zaman müzikten kopmadım ama hani bu e, sahne meselesi falan söylüyorum. Evet sahne. O ayrı bir konu. Oraları daha sonra konuşacağız. Sizin evet. oyunculuk tarafınız da var, oyunculuk kariyeriniz de var. Yani onu da konuşacağız sonra. <laughs> belki de yani gideyim Çünkü... artık yani. Böyle tarzınız şey böyle bir çok modern böyle çok teşekkür ederim. Maşallah. E, e, siz de hiç değişmiyorsunuz. Öden, Hep sürekli öden, genç öden. kalıyorsunuz. Nasıl bunu? Neye borçluyuz? Spora mı borçluyuz? E, Ne yapıyorsunuz? Yani genetiksel e, bir olay e, mı? Besleniyorum. E, yani kendime bakıyorum açıkçası. Sporumu eksik etmiyorum. Yürüyüşümü eksik etmem. Mesela ben buradan e, örneğin şişliye kadar yürürüm. Şişli'den buraya kadar gelirim. Buradan taksime giderim. Taksimden yürürüm. Oradan Harbiye Yürürüm yani. Oyun, oyunculuk ve setler bir şarkı için gerçekten hani zor bir çalışma <laughs> saatleri olsun. Farklı bir şeyleri bileşenlerin bir araya gelmesi mi? Hiçbir iş kolay değil yani. arkadaşlar. Hiçbir iş kolay değil. Yani e, gerçekten hiçbir iş kolay değil. Benim 40. yılım. 40 yılı açtım Sen ben. 40. Ben 40, yıldır bu mesleği yapıyorum ve bu aşık olduğum <laughs> mesleği yapıyorum. Benim bir daha dünyaya gelsem hani derler ya tekrardan yine aynı iş yapmak isterim. Çünkü müzik bir sevdadır, yani bir aşktır, oyunculuk da öyle. Ben oyunculukla <laughs> müzik se e serüveni aynı başlamış, aynı yıllarda başlamış bir şey. Valla bu resmen kapatak evet. oldu. Peki ben... abi son olarak şey soracağım. Böyle yani diyorsunuz ki böyle yürüyorum gidiyorum ve normal bir insan gibi yaşıyorsun. Yani bunu özellikle mi tercih ediyorsunuz? Yapınızda mı var? Ben içinde olmayı çok seviyorum. İnsanların içinde olmayı. Yani böyle e bileyim ben insanlarla sohbet etmeyi ya da bileyim ben bana merhaba ne zaman merhaba demeyi ne bileyim ben örneğin şurada simitçi var oradan simit alırım yanına ayran alırım ben, giderim içeri. Sizin gibi bazı oyuncular yeni şarkıcılar korumalarla falan geziyorlar böyle görüntü olsun diye yapanlar var ama yani, yani sizin onun, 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 olacağı zaman da vardır. bir konseriniz olur bir programınız olur gerekliliği orada olur yani anlatabildim ama mi? Ama normal yaşantınıza devam ediyorsunuz. Çünkü öbür türlü bakın şöyle bir şey vardı. <laughs> şöhret mi sizi idare ediyor? Siz bir şöhreti idare ediyorsunuz. Evet. Yani orada orada Hiçbirce bir çizgi var tabii. Tamam, Bakın kim şöhret yani? Orada ince bir, bir çizgi var. Yani. Şöhret mi sizi idare ediyor? Siz mi şöhreti evet. idare ediyorsunuz? Çok ince bir çizgi var orada. Evet. <laughs> Kimin sizi idare ettiği önemli siz şöhretinizi e, şey e, idare ediyorsanız o başka ama şöhret siz idare ediyorsa o başka. O zaman durum farklı yöne gidiyor. O zaman ne yani. zaman e, e, ne bileyim ben aynaya O zaman ikinizi daha farklı görüyorsunuz. Hal, halbuki e, siz işinizi sanatınızı yapın, insanlar evet. siz şöhreti siz yönetiyorsunuz. Şöhret sizi yönetmiyor anladığımız kadarıyla. E, tabii yani. Parayı yönetmek de öyle. Evet. Anlatabildim mi? Evet. Emrah Bey peki tamam. Dizilerde görecek miyiz? Yani göreceğiz projeler var da nasıl bir dizide göreceğiz? Nasıl bir şarkı? Mesela Aa, Masum Bey sahnelere döndü. Siz sahneye döner misiniz? Bir projesi mi olacak? Başka bir proje mi var? bunları hepsini çok yakın. Özcan oldu. Bey sahnede, Masur Kırmızı Gül sahnede. Evet. Sizi görecek miyiz efendim sahne? Bunun hepsini konuşacağız. Evet. Tamam mı? Tamam. Bunların e, evet. hepsini konuşacağız ama şu an değil. Şu an değil. Şu oldu? Evet. evet. Ben yani buralara çok gelen biri değilim. Valla sizi en çok seviyorum. Evet. Yani. evet. Teşekkür ederim.